Şimdi bilgisayar mühendisliğinde sıkça problem yaratan konulardan bir tanesi de ben çok oyun oynuyorum. Bilgisayarla ilgilenmeyi çok seviyorum. Çocukluğumdan beri bilgisayar kullanıyorum. Bilgisayar mühendisi olabilir miyim? Bu konular hakkında ne dersin? Kim bilgisayar mı?
Veyahut da kimler bilgisayar mühendisi olmalı?
Evet, kim bilgisayar mühendisi olabilir?
Şimdi bu ayrımı aslında çok güzel bir soru sordun. Çok net bir ayrım var. İnsanlar bilgisayarla vakit geçirmekle bilgisayarın senin işin olması arasındaki farkı anlayamıyorlar. Ya bu şey gibi, sokakta top oynamak zevkli ama profesyonel futbolcu olunca her gün 5-6 saat antrenman yapman lazım. Bununla bunun arasındaki fark gibi. Yani bilgisayarla vakit geçirmeyi sevmekle sakın sakın ha bilgisayar mühendisi olmayı veyahut da işinizin bilgisayar olmasını asla karıştırmamak lazım. Bunu nasıl analiz etmek lazım derken, şimdi bilgisayarla bir kere vakit geçirmeyi sevmeyen insan yok. Herkes oyun oynamayı seviyor. Ben de seviyorum, sen de seviyorsun. Çocuk da çoluk da herkes seviyor bilgisayarla oynamayı. Yani o yüzden özellikle oyun kodlama, şunu çok duyuyorum. Şimdi ben oyun oynamayı çok seviyorum. Ben oyun yazılımcısı olacağım. Oldu, gel ol bakalım. Onunla o bir mi? Oynamakla onu yapmak, onu baştan aşağı mimarisini, tasarımını, kodlamasını yapmak asla bir değil. Bu yanılgıya asla insanların düşmemesi lazım. Ya şunu da demek istemiyorum. Oyun oynamayı seviyorsan bilgisayar mühendisi olamazsın değil tabii ki de. Çoğu zaten oyun coderları oyun bağımlısı seviyesinde oyun oynayan insanlar.
Evet.
Ama sadece söylemek istediğim, oynamakla o işi yapmak arasında dağlar kadar fark var. Yani şunu düşünmeniz lazım. Tamam, ben bilgisayarla yine vakit geçireceğim ama saatlerce bazı şeyler üstüne uğraşacağım. Problemler çözeceğim. İnsanların isteklerini karşılayacağım. Ve kodlama gerçekten kolay bir şey değil. Tabii ki çalıştığınız sektöre ve işi sevme seviyenize göre değişir ama gerçekten kolay şeyler değil. Yani bir ön izleme olması açısından mesela en basitinden girin YouTube'a, oyun mu kodlamak istiyorsun kardeşim? Oyun kodlayan insanları izle. Ama bunu YouTuber'lık seviyesinde yapan insanlardan bahsetmiyorum. Mesela YouTube'da insanlar var, eğlencesine video çekiyorlar, kod videoları. Onlar bir referans değil. Gerçekten böyle 6 saatlik videolar çeken adamlar var. Adam sessizce sadece kodluyor. Gir bir bak bakalım o adamın 6 saat dayandığı şeye dayanabilecek misin sen? Bu işi zevkle yapabilecek misin? O zaman işte gerçek kararını verebilirsin. Çünkü çok basit 5 dakikaya indirgenebilecek bir durum değil bu. Birazcık insanların açıp bir Udemy'den bir kurs bakması lazım. Benim nacizane tavsiyem, yönelmek istediğiniz alana oyun mu kodlamak istiyorsun? İşte otomasyon mu kodlamak istiyorsun? Yapay zeka mı kodlamak istiyorsun? Girip o alanda kurslara, giriş seviye kurslara, YouTube'dan olsun, Udemy'den olsun bir göz gezdirme olarak bakması lazım. Kesinlikle LinkedIn açın mesela. LinkedIn'den o işi yapan insanlara sorun. Tabii ki bir insanın da yok kardeşim olma bu meslek çok kötü demesine göre hareket etmeyin ama Girip insanlardan fikir alın. Bu meslek zor mu? Sektörel hayat zor mu? Yani maaş durumları ne? Kesinlikle yani sadece YouTube'dan gördüğünüz birkaç videoyla veyahut da siz vakit geçirmeyi seviyorsunuz diye bilgisayar mühendisi olmaya çalışmayın yani.
Kesinlikle.